Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Uzun zamandır video yoktu çünkü Valorant'ta paylaşacak bir şeyler olmuyordu. Yani güncellemelerle alakalı, yeni skinlerle alakalı vesaire herhangi bir gelişme yoktu. Gerçekten Valorant'ın en durgun dönemlerinden birindeyiz. Yani yalan olmasın, bu aralar oyunda fena baydı, yani bayağıdır girmedim herhalde doğru düzgün. Her neyse, muhtemel yeni koleksiyonumuzdan ilk teaser geldi. Oyun içerisindeki skinlerin inceleme videosunu çeken arkadaşa bir video çektirmişler fakat default Vandal ile çekiyor ama silah uğurluğu oyunda şu ana kadar görmediğimiz bir silah uğurluğu. Bir kedi silah uğurluğu var ve daha önce gördüğümüz tarzda da ateş ettiğiniz zaman kedinin gözleri böyle şey oluyor, nasıl denir, değişiyor böyle, sinirleniyor, ateş alıyor gibi oluyor. Videonun arkasına da bir tane böyle ses koymuşlar ya, o ses de yani kedileri severim ama acayip sinir bozucu duruyor. Video içerisinde silah uğurluğunun iki formunu görüyoruz. Bir böyle turkuazımsı yeşilimsi yapısı var, bir de siyah silah uğurluğu var. Hani doğrusu animasyonlu bir silah uğuru olsa da ben büyük bir koleksiyon gelmesini beklemiyorum. Zaten Anomaly 2'nin ardından sağlam bir koleksiyon da getirmeyeceklerdir. Böyle basit seviye, belki de normal kasanın üstüne sadece böyle işte kedi kaplamalı, bu silah uğruna benzer kaplamalı bir koleksiyon olabilir. Ama dediğim gibi bu kısım sadece benim tahminim ama silahların tekli olarak 1275'e satıldığı bir koleksiyon bekliyorum. Yani 5100'lük bir koleksiyon, silahlar tekli 1275, bıçak da olursa işte 2550 veya 3550'lik bir koleksiyon. Hani tabii ki de böyle herkesin seveceği tarzda animasyonlu, efektli mefekli böyle bitirişli bir koleksiyon olur. Valorant News sayfasının söylediğine göre de koleksiyonumuz Troublemaker olarak adlandırılıyormuş. Bizde de herhalde Türkçe karşılığı baş belası falan olur. Anomaly 2 koleksiyonunun vitrinden kaldırılmasına 10 gün gibi bir süre var ama muhtemelen hani koleksiyon geldikten kısa bir süre sonra bu hafta hatta vitrine eklenecektir. Çünkü 9 Ekim'de bir güncelleme alıyoruz. Bir sonraki güncellememiz de 23 Ekim'de olacak. Yani böyle kaba taslak düşünürsek, skinlerin geldiği tarihe de bakarsak 11 Ekim'de gelecek, 25 Ekim'e kadar kalacak bir koleksiyon gibi düşünebilirsiniz. Ha bu hafta gelmezse zaten ne olur? 18'inde gelir, bir hafta kalır, 25'ine kadar aktif kalır gibi olur. Bu arada siz de savaş bileti almak isterseniz, Anomaly 2 veya bu yeni gelecek olan koleksiyona VP çekmek isterseniz Class Game'den alışveriş yapabilirsiniz. Link hem açıklama kısmında hem de sabitlediğim yorumda bulunur. O zaman gittim ben. Umarım ki ilerleyen zamanlarda bol bol normal videolarda görüşürüz. Ama Shorts tarafında aktifim. Oralara mutlaka bakın. Deadlock atıyorum. Valorant ile alakalı kısa işte kendi düşüncelerim vesaire bunları paylaşıyorum. Her neyse tamam, gittim ben. Görüşürüz.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?